Arkadaşlar ben Mustafa, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games videosuyla da beraberiz diyeceğim de Minecraft Survival Games'i değiliz. Herobrine Chamber oynuyoruz ve işte böyle. Bu da benim yeni skinim. Bu. İnşallah oyunu alırız. Abi döndür. Ah, oyun başladı. Ne yapacağız, ne yapacağız? Bir saniye. GG yaptık. Bir söyleyeceğim bir şey yok yani. Oyun yani bir konum yok. Onu söyleyeyim. Ah! Hayır, yetişemeyeceğim. Hayır ya. Hayır. Hadi abi. Of of. Yağmur, TNT yağmuru. Şuraya gel abi. Başka böyle dur yani. Başka bir şey yok yapacak. Süper oluyor bu sürekli. Ve hiçbir şey de gelmiyor. Bu taktiği yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Aha, tam üstüme geliyor. Kaçamadım. Lanet olsun. Neyse. Aha, PvP en sevdiğim. Hayır, en sevdiğim değil aslında. Çabuk ölüyorum. Kaç kaç. Lan Allah belanı. Ben oğlum ölüp duruyorum lan. Kimse bir şey yapamıyorum. Öleceğim şimdi. Adam ah. Port yedim. Port, ah, öldüm. Abi kaçıncıyız? En azından sonuncu değiliz. Dördüncüyüz. O da iyi bir şey. Hackler çok oluyor abi burada. Çabuk çabuk. Ah. Abi hadi çıkacağım. Çıkacaktım. Abi çıkamadım. Adamlar çıkıyor. O falling TNT. TNT <gasps> düşüyor. TNT. Ölme, ölme, ölme. Ay ölme, ölme. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Of, ben kazandım. Yes. Gel gel abi. Beyaz renk, beyaz renk. O herkes geldi tabi. Ah, gerizekalının tek atladı bu arada. Şunları za. <laughs> Çok komik oluyor. Bir saniye, splek splek splek. Za za, düşün düşün. Kendime burada hemen bir yer yapacağım arkadaşlar. Yani böylesi daha iyi oluyor, taktik oluyor en azından. Gerçekten de bunu tavsiye ederim ama biraz kötü olabiliyor. Bazı konular için söylemek gerekirse. Kır abi kır. Şurayı da kırayım da. Abi millet gelmesin, korkuyorum. Gelme gelme. Kır şurayı. Ha. Ben burada böyle arkadaşlar şu taktiği yapın abi. Acayip süper bir taktik böyle. Orada millet buluşuyor. Siz burada yan gelip böyle duruyorsunuz arkadaşlar. Bu arada hafta sonu <gasps> bu değil, bu değil. Oakwood hangisi? Uf, hayır, okey, kesemeyeceğim değil mi? Yuh, sömürdünüz hemen. Sömürdünüz, yapamadım. Arkadaşlar yazılarım var bu hafta, o yüzden fazla video koyamayacağım. Onu söyleyivereyim.
Öldüreceğim. Abi çok zor. Of, öldürdüm. Abi vurulmuyor ki. Mesafe var arada. Abi oha çok iyiyim. Za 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 za. Abi vuramıyorum. Vuramıyorum. Ve aldım arkadaşlar. Bir arkadaşım geldi, onunla konuşacağım diye de neyse gitti. Splef en azından. Oha birinciyim. Çalışın ezikler falan diyeceğim de. Home diye bir arkadaş ayrıldı. Umarım motor sesleri gelmiyordur arkadaşlar. Kapı açık benim. Balkon kapısı. Eğer geliyorsa çok özür dilerim. Bu da son videom. Çıkarsa çıkar. Çıkmazsa da dershaneye gideceğim. Hayır hayır hayır, gelme gelme. Ah, of abi kaçamadım. Üçüncülüğe çıktım. Bu da Herobrine amcamız, mavi gözü zombili bir şey. Abi oha oyunu kurdum. <laughs> Jump to lava. Abi bunu yapamayan yoktur herhalde. Abi bildiğin lava atlayacaksın sadece. Bu görevi de yapamayan yoktur arkadaşlar. Bu arada Survival Games çekmeyi denedim. Çekemedim çünkü o PvP. Çekemedim arkadaşlar çünkü zor yani. Çıkartamıyor abi, video çıkmıyor. Benim suçum değil. Ah kaç. Kaçmadan oynayacaksın abi. Sana kimse takmayacak. Ah. Abi nasıl öldüm ben? Çok sinir bozucu. Şu videoyu çekeceğim zaten sonra da. Seni öldüreceğim. Neyse hadi ya video. Öyle yani bekleyeceğiz. Abi adamlar çabuk savaşsa video çabuk bitecek. Ve bana render'da girmeyecek yani. Orası var. Attım bu arada. Herobrine'in şu ulaşmam gerek. Abi, geliyorum. Ah ulaşamadım yine. Oo sumo. Arkadaşlar shift'le oynayın burada. Shift'le oynamazsanız oynamayın. Shift'le falan oynamayın. Ölüyorum ya. Olmuyor abi. Kaçıncı olmuşum? Oha. Beşincilik nedir? Çok kötü ya. Yemin ediyorum çok kötü. Neyse artık burada son çıkarsa çıkar. Craft. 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 Atlayalım hadi lava. Atlayamıyoruz. BTF. What the? Abi adamın deliğini bilmek istiyorum. O falling TNT. Hayır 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 hayır. Öldüm ya. Herkes ölmüş lan. Beyaz beyaz beyaz. Abi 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 abi. Of ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Benim değil mi? Ölmeyeceğim. Aha ölüyordum. Öldüm.
WTF. Öldüm. Abi ya sonunculuğa doğru gidiyorum. Çok fena bir şey. Artık almam gerekeli. Artık ben vurdum sandım ya. Abi. Abi hadi savaşın. Ah Zakref. Kimse gelmesin. Kimse. Ben seni düşürürüm. Aa adam çıktı bile. Adam çıktı abi. Siz hala benimle uğraşın. Adam çıktı yani. Siz hala benimle uğraşmaya devam edin. <gasps> Of abi çıktı ya. Yürü git ya, yürü git. Çıktı al. Çıkamadım. Oldu mu? İyi misin şu anda yani? Ben çıkamadığım için mutlu musun? Zaten ölüp duruyorum. Sonunculuğa doğru gidiyorum artık. Yani yapacak bir şey yok. Bu da son videom. Bugün bunu koyarım herhalde. Bowling TNT. Oha kaç kişi var lan? Uf abi herkes öldü ki. Abi ama şeyler de düşüyor. Ha o lag oldu. Abi ben lag beni sonunculuğa doğru itiyor yani. <clears throat> Za. Aa, hadi be herkes geldi. Herkese puan verme. Burada kimse, herkes gelemeyecek ama. Zakreft. <laughs> Çok seviyorum bu olayı. Abi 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 en kritik, en kritik, critical, critical. Çarpışma. Critical, kritik, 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 kritik. Hayır, hayır, hayır. Uf. Sonunda. Hayır. Geç, geç, geç. Yeah. İşte ben buyum. 300 600 300 600. Aa, abi yeter ama hareket etmeye çalışıyorum. Yanlış yere basıyorum, ölüyorum. En azından sonuncu değilim. O daha demin ki aldığım galibiyet beni büyük bir şeye rekora sevk etti. Hadi abi. Dershaneye gideceğim. Şu abi dur. Aa değil değil değil. WTF. Zakreft. <laughs> Aradan kestim yalnız. Tag life yaptım şu anda. Good job Karhu. Adım değiştirsem mi? Ya da iyi ya. Üşenirim zaten. <gasps> Yuh lan yuh. Abi shift'le oynayacağım bu oyunu. Uzak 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 mesafe lütfen lütfen. Uzak uzak mesafe ilişkilerini daha çok seviyorum. Uzak mesafe, uzak kelimesini anladığın şeyi söyle bana. Beni atıp durmak, of, hoplamak yaptığım en büyük hataydı. Bunu da söyleyeyim. Şu vurun lan birbirinize. Araya falan girmeyeceğim. Vurun. Ha sen vurma. Sen neredesin? 8 dakika video oldu. Sanırım bu son elde ama videoyu koyacağım zaten. Oh bu. Ah. Za. <gasps> Yapamamışım. Allah beni netmesin. Of, iyice gittim abi. Abi ne oluyor ya? O çakışma. No dostum. No no. No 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 no. Hayır hayır. Hadi. Şükür şükür. <gasps> Zakreft. Hayır ilk kutu. Abi o nasıl geçti ya? Hack var, hack hack. Ya abi nasıl öldüm ben?
Hile ya. Aslında hile falan değil. Of, adam öldü. Ve Herobrine abi, beni öldüreceksin. Bakalım kim kazanmış. Sonuncu olmadığımı şükrediyorum. Sonuncu olmadım arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.